Alkışlarınızla Sibel Orçan.
Hoş geldiniz. Dünyanın dört bir yanından iyilik savaşçıları. Sizleri burada görmek benim için çok heyecan verici. Böyle olacağını biliyordum ama umduğumdan da fazlası. Bugün sizlere mucizeden bahsedeceğim. Yapmış olduğunuz işin ne kadar kutsal olduğunu anlatacağım sizlere. Mucize enerjisiyle doğdum bin dokuz yüz seksen iki senesinde Ankara'da. on yıllık kısır bir ailenin ilk kız çocuğuyum. Annemler doktor doktor dolaşıyorlar. Neden siz kısırlık deniyor? Bir ay sonrasında kendiliğinden ben geliyorum. Neden bunu size başta anlatmak istiyorum? Çünkü bu çalıştığınız bantlar da mucize arkadaşlar. Benim doğum enerjim gibi ama sizleri bugün burada ikna edeceğim. Diyeceğim ki çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Dünyanın dört bir yanında insanlara şifa oluyorsunuz. Sizler iyilik savaşçılarısınız. Hadi gelin bakalım neler yapıyormuşsunuz size gösterelim. Evet. Evet. Biraz fazla mı bastık? Geri gidelim. Arkadaşlar olay çok basit. İyiler ve kötüler. Bu dünyanın yaratılış prensibi. Bağışıklık sistemi sizin iyi savaşçılarınız. Eğer bizim takım güçlü olursa aynı One More ailesi gibi biz iyiler kazanacağız. Kötüler takımında kimler var? Bakteriler, virüsler, mantarlar ve toksik ajanlar. Bağışıklığınız iyi ise eğer iyisiniz. Kötüyse kötüler kazanacak. Peki bağışıklık sisteminde neler var bir bakalım. Bizim iyi kalpli savaşçılarımızın, askerlerimizin besine, vitamine ve minerale ihtiyacı var. Askeri savaşa yolluyorsun, diyor ki benim yemeğim nerede? Benim suyum nerede? Vitaminim nerede? Mineralim nerede? Çöpüm toplanıyor mu? Askerin akşam ne olacak? Çöpü olacak. Bu çöpü de toplamak gerekecek. Hareketli misin? Yolda herhangi bir sıkıntı var mı? Yoksa sedanter mi yaşıyorsun? Stresin nasıl? Asker stres altında nasıl savaşacak? Eli silah tutamıyor. Düşünce şeklin nasıl? Olumlu musun? Şefkatli misin? Sevgi ve güven dolu musun? Yukarıyla bağlantın iyi mi? Güveniyor musun evrene? Olan her şeyi benim hayrıma diye değerlendirebiliyor musun?
Çalışıyor musun, eğleniyor musun? Bu dünyaya niye geldik biliyor musunuz? Çalışmaya ve eğlenmeye geldik. Çok çalışıyorsunuz, eğlenmiyorsunuz. Sistem arıza veriyor, hastalıklar oluşuyor. Çalışmıyorsunuz, sadece eğleniyorsunuz. Yine hastalıklar oluşuyor. Ama ben bugün şunu görüyorum. Burada hepiniz hem çalışıp hem eğleniyorsunuz. O yüzden sizi çok takdir ediyorum. Ben de sizlere alkışlıyorum. Bir yıl boyunca çalışıp gelip burada muhteşem bir eğlencenin içindesiniz. Harika bir organizasyon. Doğru yapıyorsunuz arkadaşlar. Siz yaşayacaksınız ve yaşatacaksınız. Net bilgi yayalım. Peki yara nasıl oluşuyor? Fırsatçı bir mikroorganizma bedene girdiği zaman neler yapıyor? Çünkü ne dedik? Biz karşı takımla yarışıyoruz. İyilik savaşçıları. Arkadaşlar sistem çok basit. Çok kolay anlatacağım size. Borularını düşünün, su borularını. Damar olsun su, su borusu. Şu da hedef organ olsun. Bütün mekanizma aynı şekilde çalışıyor. Hedef organa besin, vitamin, mineral gelmesi gerekiyor ki bu hedef organ işlerini halledebilsin. Eğer bu borularda herhangi bir sıkıntı varsa, tortu varsa, fibroz doku varsa buraya besin, vitamin, mineral ulaşamayacak. Pandemide hepimiz her şeyi öğrendik değil mi? Ben de su borusu tamirini öğrendim usta bulamayınca. Bütün evdeki su borularını çıkarıp baktım, inceledim. Aa dedim, bu bizim sistemle aynı. Tıp fakültesinde <laughs> kitaplarda yazan sistemle bildiğin aynı. Ne kadar basitmiş ya sistem dedim. E, borularda tortu oluşuyor arkadaşlar. Şu da tortu olsun. Yara kabuğu diyelim buraya. Ve bu yara kabuğu gitgide büyüdükçe de ne oluyor? Organa besin, vitamin, mineral ulaşamıyor. Peki biz bu su boruları tıkanınca ne yapıyoruz? Pompalıyorsunuz, hareket. Tazyikli su döküyorsunuz açmak için. Biz niye o zaman sürekli bol su bol su için diyoruz? E, o boruda tortu birikmesin diye. Borunun hareketli olması lazım damarın. E, spor niye yapıyoruz? İşte o boruyu elastikiyetini sağlayabilmek için. Bir de tabii ki boruların sağlam olacak arkadaşlar. E, ben su borucusuna gittiğim zaman bana dedi ki hocam çeşit çeşit boru var. Üç çeşit boru var. Hangisi? E, kalitelisini alacağız. O borunun kalitesi çok önemli. Ki gidip bakteri, virüs ince olan, kalitesiz olan boruya gidip de tahriş edemesin. Organı bulduk. Organ bu. Su borusu bu arkadaşlar. Ve ne dedik? Buradaki epitel hücresinde bir hasar olduğu zaman tortu oluşmaya başlıyor. Epitel de sağlam olacak. Biraz sonra sizlere anlatacağım. Bu transdermal teknoloji, ağızdan alınan, damardan alınan, makattan konulan her tür teknolojiden çok daha üstün. Nedeni ne biliyor musunuz? Burayı lütfen çok dikkatli dinleyin. Çünkü bunlar tıp kitaplarında yazmıyor. Sabahlara <laughs> kadar çalışıp ben bunu kendim buldum. Ee, o yüzden hiçbir yerde duyamayacağınız bu bilgiyi lütfen ya kaydedin ya da e, dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Şimdi damardan ilaç verdiğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar?
Direkt damara geldi. Ama burada zaten tortu var. Nasıl hedef organa gidecek? Tortu varken buraya zaten geçiş olmayacak. Sen istediğin kadar buradan gönder, yol kapalıysa yola gidemeyecek. Peki biz ne yapıyoruz transdermal bantlarla? Yukarıdan yapıştırdınız. Kılcal damarlardan, deriden direkt damarı iyileştiriyoruz. Yukarıdan iyileşme yaratıyoruz arkadaşlar. Zaten olay yukarıdaki epitel hücresinin hasarı. Yani bizim teknoloji şu an bilimin bildiği ya da bilmediği ve yıllar sonra belki ispatlanacak olan şey transdermal teknoloji hepsinden üstün. Bu kendinizde kullandığınız ve herkeste kullandığınız bantlar. Ben de sizleri alkışlıyorum. Enflamasyon nedir? Enflamasyonun Türkçesi ateştir. Ateş etmektir arkadaşlar. Her türlü hastalık bizim bağışıklık sistemimizin ya az çalışmasından ya da çok çalışmasından olur. Çok çalışırsa ne olur? Alerjik hastalıklar. Oraya sen üç tane asker göndermen gerekiyor. on tane asker gönderiyorsun. Etrafa normal dokuya da ateş ediyor. Ya da beş tane asker göndermen gerekiyor. Sen gidiyorsun iki tane asker gönderiyorsun. Olmuyor. Düşmanı biz halledemiyoruz. Dengede bir bağışıklık sistemi istiyoruz arkadaşlar. Tıp size hasta dediğinde, bizler hekim olarak sizlere tanı koyduğumuzda, burası da çok önemli. Evre iki üç hastasınız. Evre bir hastalığı şu an tıbben tarayacağımız bir laboratuvar ya da görüntüleme tetkiki maalesef yok. O damardaki minnacık tortuyu tarayamıyoruz. Ancak tortu büyüyecek de organa kan gidemeyecek, organ çalışmayacak, karaciğer enzimleri yükselecek de biz size diyeceğiz ki karaciğerinde bir problem var. Niye var? E bakalım, araştıralım, bütün organlarını tarayalım, görelim. Onun için burası yine çok dikkatli dinleyin. Sağlıklıda da kullanacağız bu bantları arkadaşlar. Asıl sağlıklıda kullanacağız. Hastalandım, bacağım ağrıyor. Hasta yapıştırıyorum hocam diyor, ağrım geçti bıraktım. Ben sana demedim mi diyorum, ağrım geçti bıraktım ne demek? Bende hiçbir hastalık yok, sürekli nereme ne yapıştıracağım diye dolaşıyorum. Damarda tortu oluşumuna engel olabilmek için bu bantları önce kendiniz yapıştıracaksınız. Kendiniz yapıştırmadan hastayı, danışanı, vatandaşı ikna edemezsiniz arkadaşlar. Ben de sizi alkışlıyorum. Ee, ben bu bantlarla tanıştıktan sonra her sabah şöyle kalkıyorum. Hatta sekreterim e, hocam <laughs> diyor, yine mi onu düşünüyorsun? Nereme ne yapıştıracağım? Gördüğünüz, göremediğiniz bu deri yüzeyinin her tarafına ben bu ana bantı yapıştırdım arkadaşlar. Başıma ne işler geldi sizlerle paylaşacağım. Çünkü e, belki fark edeniniz vardır ama fark etmeyen topluluk çok fazla. Bu bantlar başka bir şey yani. Bunlar akıl ötesi bir akılla çalışıyorlar. Bildiğimiz var, bir de bilmediğimiz alanlar var. Onun için ne dedik? Vurguluyorum, tekrarlıyorum, burası çok önemli. Sağlıklıyken yapıştıracağız. Çünkü sağlıklısın da ne kadar sağlıklısın? Organ tıkandığı zaman biz anlıyormuşuz senin hasta olduğunu tıbben.
Evet, transdermal bant neden daha üstün dedik? Biraz önce örnek vermiştim. Ağızdan aldım. Miden sağlam mı? Bağırsaklarında bir problem var mı? Bağırsak epitelin nasıl? Bağırsak epitelinin hemen üstünde lenfoid bir organ var. Yani bizim iyilik savaşçıları yine orada duruyor. Onlar geçişe izin verecek mi? Bağırsaklara ne diyoruz artık? İkinci beyin diyoruz. Milyonlarca mikroorganizma var. İyi huylu, kötü huylu. Senin bağırsak floran nasıl? Yararlı bakteri, zararlı bakteri oranın nasıl? Acaba verdiğimiz vitamin, minerali onlar mı kullanacaklar? Sana kalmayacak mı? Bilemiyoruz. Arkadaşlar bekleyecek vakit yok. Hepimiz pandemide Covid'i yaşadık değil mi? Aşı bulunana kadar mezarda arkadaşlar var. E bekleyelim biz bilimsel çalışma yapılsın da beş sene on sene sonra e, tıp işte bu bantlar mucize diyecek de o, o zaman atı alan ne diyoruz Üsküdar'ı <laughs> geçti. Tamam mı? O yüzden sizler çok uyanıksınız, çok saygı duyuyorum sizlerle. Biz sağlık camiası ya bir bakalım filan diyene kadar o siz dünyaya yayılmışsınız bile. Biz hekimler de, <laughs> sağlıkçılar da Allah sizi takip ediyoruz. Ben de size, asıl ben sizi alkışlıyorum ayakta. Peki gelelim çok enteresan bir alana. Biyoenerji. Ee, kadın hastalıkları doğum uzmanıyım. Doğum yaptırıyorum. Her türlü ameliyat yapıyorum. Bir de üstüne yaşam enerjisi çalışıyorum. Neden? Mucize enerjisiyle doğdum. E, hekimim, ben kadın doğum hekimiyim. Eşim kardiyoloji hekimi. Yani birimiz başlangıçta, birimiz sonda. <laughs> Doğum, ölüm. Araya da kimi koyduk bilin bakalım. Tabii ki kardeşimle eşimi koyduk. Onlar da aile hekimi uzmanı. Neden bizim ailede böyle işte annem babam e, ya doktorluk çok güzel ama biz karışmıyoruz diye minnoş minnoş bizi bu alana ittiler. Çünkü bizim ailede arkadaşlar anne ve baba tarafında ani ölümler var. Çocuk yaşta, otuz yaşında, kırk yaşında tak diye gidiliyor. Bizim başka şansımız yoktu. En azından bunlar doktor olsun da önce kendileri yaşasın, bize de bir şey olmasın diye bizi böyle minnoş minnoş doktorluğa ittiler. E, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Çok güzel bir eğitim aldım. Ee, teşekkür ederim. Hocalarıma çok saygı duyuyorum. Çok emekleri var üzerimde ve halen de görüşüyoruz. Ama yeterli değil. Yeterli değil arkadaşlar. Başka bir dünya var. Klasik tıbbın altı senede öğrettiği zaten çok yoğun bir program var. Başka alanlar var. Kendi alanımla ilgili yirmi küsür tane eğitime katıldım. Baktım sadece beden bilmek olmuyor. Psikoloji de bilmek gerekiyormuş. Psikospiritüel yirmi küsür tane çalışma yaptım, yaptırdım. Ve bu bedenle zihni birleştirip mucize enerjisine yaklaşmak istedim. Çünkü beden iyi olunca zihin iyi oluyordu, zihin iyi olunca da beden iyi oluyordu.
P R P çalışıyorum. Belki bilenler var mı bilmiyorum ama hani şimdi yüzde güzellik için falan yapıyorlar. Ekip dedi ki bana, çok geniş on kişilik bir kadrom var. Hocam P R P yapalım. Ya dedim ne yapacağız P R P'yi ama Sibel dedim inat etme ya. Sürekli söylüyorlar, yapalım biz bunu. Patlak bir yaşam enerjisi geldi P R P ile beraber arkadaşlar. Sonra da üstüne bu sizin ana bantı yapıştırdım. Göbek deliği anne karnında akışın ilk başladığı yer değil mi? Evrenin şöyle bir sırrı var arkadaşlar. Başlangıcı değiştirirsen son değişiyor. Sonu değiştirirsen başlangıç değiştiriyor. Arası çok önemli değil. E, göbek deliğime P R P yaptım ince enjektörlerle. Üzerine yapıştırdım bantı, annem aradı. Dedim ne oluyoruz? <laughs> Bu bantlar herkes her şeyi biliyor mu acaba? Bir daha yaptım. Annem yine aradı. Allah Allah dedim. Bir de dedim yoga yapıyorum iki yıldır. Kök çakrayı yapıştırayım. Şu kuyruk sokumunda köklenme filan. Eril enerjiden bahseder e, spiritüelci arkadaşlarım. Kuyruk sokumuna yapıştırdım, babam aradı. Ha bir daha denedim, bir daha yapıştırdım, yine babam aradı. Dedim ne oluyoruz? Uçacak mıyız? Bu bantlar ne yapıyorlar? Bedenin her çakrasını ayrı ayrı yapıştırıp o gün gelen hastaları ve o gün beni arayanları not ettim arkadaşlar. Ah, bulduklarım harikaydı. Kuantum fiziği iki sene önce ilgilenmeye başladım. Zaten bunu açıklıyordu. Çok heyecan verici bir şekilde ben bu alanla ilgili okumalar yapıyordum. Ama bant kuantum fiziğinin zaten birebir kanıtıydı. Kuantum fiziği klasik Newton fiziğinden farklı bir bakış açısı getirdi hayatımıza. Işık bazen parçacık, bazen dalga gibi hareket ediyordu ve gözlemciden etkileniyordu. Bu ne demek? Yani kamera koyduğunuz zaman ışığın hareketi değişiyor. Evrende başka bir akıl, başka bir enerji var bizi gözleyen bir. Allah'a inanıyorum diyoruz ama ya bu bilimsel ispatı çok değişik bir enerji. Ne oluyor olabilir acaba? Maymunlar Güney Pasifik'te patatesi yıkadıktan sonra yediklerinde daha lezzetli olduğunu keşfediyorlar. Diğer takım adalardaki bu maymunları görmeyen tabii ki de diğer maymunlar da bunu öğrenip yapıyor. Kolektif bilinç, bilinçaltı. Herkesin her şeyden haberi var. Hani dersiniz ya, aklıma geldin sen aradın. Aa, vallahi şimdi seni düşünüyordum, karşıma çıktın filan. Benim başıma bu tesadüfler çok gelirdi arkadaşlar. İyi olacak hastalar hep bana doğru çekilirdi. Ve çok havalı bir şey. Hasta zaten iyileşecek ama bende bu enerji var ya, doktor doktor dolaşır. O on binde bir dediği tıbbın hasta bana gelir. Menopozdaki hastanın menopozdan çıktığını gördüm. Çocuk sahibi olamayanın çocuk sahibi olduğunu gördüm. Ve çok etkilendim bu enerjiden. Bunu daha iyi nasıl yaparız? Onun peşindeyim ben. Çünkü mucize matematiksel bir olasılık hesabı değil. Doğru adımlar atarsanız başınıza her tür mucize gelebilir. Burada da zaten hepiniz mucizenin kendisisiniz. Bantlar da öyle, mucizenin kendisi değil mi? Arkadaşlar anlattı. Neler neler anlattılar valla.
Makyajım bozulmasın diye ağlamadım. Birazdan ağlayacağım. Buradan çıkacağım. Değil mi? Ne başarı hikayeleri. Birinci arkadaşım neler neler anlattı. Yani tam böyle aşağıdaymış, gelmiş, bantonu yukarı çıkarmış. Mucize de böyle bir şey arkadaşlar. Mucize yaşayacaksanız önce bir dibi görmeniz lazım. Sonra size o hop diye yukarı. O yüzden lütfen yılmayın. Bakın fiziksel doğumla ruhsal doğum birbirine o kadar benzer ki. Biz ebe arkadaşımla birbirimize güleriz. Hasta, hocam ben doğuramayacağım, beni sezaryana al dediği nokta doğurmak üzere olduğu noktadır. on beş dakika sonra bu hasta doğurur. Evren de aynı şekilde işliyor. Trik nokta ne? Benim başıma niye mucize geliyor? Çünkü ben vazgeçmiyorum. Ben yemek yemiyorum, uyumuyorum, gerekirse su içmiyorum, devam ediyorum. Başarı vazgeçmeyenlerindir. Ya bu iş olmadı. Hayır, böyle bir şey yok. Değil mi? Arkadaşlar vazgeçmemiş. Niye başınıza istediğiniz şey olmuyor biliyor musunuz? Herkes şunu yapıyor arkadaşlar. Şurası on noktası olsun. dokuza dokuza geliyor, yoruluyor artık, pili bitiyor, besin, vitamin, mineral yok. Bak olmadı diyor, geri dönüyor. Tekrar geliyor, bak yine olmadı, geri dönüyor. Öğrenilmiş çaresizlik. Bir tık daha gitsen olacak zaten. Lütfen aklınıza şunu getirin. Olmadı dediğim nokta dokuz noktası. Ben aklınıza geleyim. dokuzmuş o. Devam. O ürünü tanıttım, o almadı, başkasına tanıtırım. O almadı, başkasına tanıtırım. Ona daha fazlasını satarım. Vazgeçmek yok, hep yola devam. Yola devam, devam eden arkadaşları da gördünüz. İşte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci değil mi? Başarılı oluyorlar. Onların trik noktası bu. Vazgeçmiyorlar. Ama tabii vazgeçmemek için de besin, vitamin, mineraliniz olacak. Yani önce bu bantları kendinize yapıştıracaksınız arkadaşlar ki vazgeçmeyin. Yine çok önemli bir konuya geldik. Güzellik. Bantlarımızın bir kısmı güzellik ürünleri değil mi? E, ya güzel olmasam ben, şöyle sağlıklı beslensem, şeker, gluten yemesem, vitamin, mineral alsam, ha, saçım başım şöyle dağınık olsa, dibim gelse dibimi yaptırmasam, fön çektirmesem olur mu? Çok güzel bir bilgi paylaşıyorum sizinle. Genotip artı çevre eşittir fenotip ve bu tepkime tersindir. Doktorum daha basit anlat. Anlatıyorum. Genotip organizmanın genlerinin birleşimi, çevresel faktörler, fenotip organizmanın fizyolojisi ve biyolojisi. Daha basit anlat. Fenotip göz rengi, sinek kanadının boyutu. Yapılmış çalışmalarda kanadı körelmiş sineklerdeki boyutu belirleyen genin işlevi sıcaklıkla değişiyor.
Bu ne demek? Daha basit anlat doktor hanım. Daha da basit. Daha basit anlatıyorum. Güzelseniz genleriniz değişiyor. Yani öyle e, koy verdim gidip lütfen yaşamayın. Bu maskeleri kendinize de yapın. Bu kolajenleri kendinize de yapıştırın. E, genlerin kuantum fiziğine göre değişik bir enerji mekanizması var. Güzel olduğumuz zaman kendimizi iyi hissetmiyor muyuz? Ya bakıyorsunuz aynaya, ya çok iyiyim ya falan bugün de. Mesela ben bugün sahneye çıkarken arkadaşlarım çok tatlılar. Böyle herkes gelip bana böyle bir laf attı. Nasıl hoşuma gitti. Biyoenerji işte bu. Toplayın bu enerjiyi, kendi D N A'nızı değiştirin. Eskiden ben de utanıyordum, ne bileyim mini etek giymiyordum falan. Böyle işte ama kimse bana bakmasın. Bu işi öğrendim ya, şimdi daha patlak, daha patlak giyiniyorum. Ben fıstık yeşili giydim, hepiniz bana bakın diye. Evet. Yaşamak istiyorsanız arkadaşlar, lütfen renkli giyinin ve renkli beslenin. Ve duyguları renkli bir şekilde kullanın. Evet, siyah da çok güzel ama siyah e, her zaman değil, ben de çok seviyorum. Üstüne bir şey koyun mesela o siyahın, bir takı koyun, bir şey koyun. Siyah çünkü neresi arkadaşlar? Toprağın altı. Gökkuşağı nerede? Yukarıda. Yukarı çıkmak istiyorsak, gökkuşağı renklerine ulaşmak istiyorsak renkli konuşacağız, renkli giyineceğiz ve rengarenk besleneceğiz. Mucizeye kimler inanıyor? El kaldırabilir mi? Zaten mucizenin kendisiniz, o yüzden buradasınız. Evet, bu kadar inan. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar mucize şöyle çalışıyor. İnanırsanız geliyor. Bu bantlarla mucize iyileşmeler oluyor, değil mi? Hikayeler var böyle. Arkadaşlarım anlatıyorlar. Benim de başıma gelen bir sürü hikaye var. Evet, inandığınız için mucizeyi size çok anlatmaya gerek yok. Zaten kendisiniz. Kaliteli yaşamın sırrı ne? Beden sağlıklı olacak, zihin sağlıklı olacak ve kaliteli yaşayacaksınız. Eğlenmeye ve çalışmaya geldik. Lütfen bunu unutmayın. Çalışacaksınız, eğleneceksiniz. Çalışacaksınız. Bu kadar basit işte hayatın kanunu. Mucize kimlerde oluyor? Benim yaptığım araştırmalar kendimde ve çevremde hastaların üzerinde birkaç madde olarak size yazdım. Çünkü yapıştırdığınız hastalar ya da danışanlar size ne diyecek? Çabucak iyileştirdi falan, bunu almak istiyoruz değil mi? Şeker, gluten tüketimi az olandı arkadaşlar. Çünkü bedende ne kadar çöp var, e bu bantların da sonuçta e, bir zaman ve gücü var. E, şeker, gluten tüketimi az olan da hemen işe yarıyor. Ben bu bantlarla tanıştığım ilk gün çok yorgundum. Hem bedensel hem zihinsel. Bir gün öncesinde mecburi hizmet yaptığım yere gitmiştim. Ata bindim. üç kilometre kamyonda dolandım. Hastalara hipnoz yaptım. Bilinçaltı çalıştım ve geldim akşama kadar hasta baktım. Bu bantları bana yapıştırdılar. Dedim ki bu bantlar yararsa bugün işe yarar. Ben anlarım dedim. Zaten şeker gluten tüketmiyorum. Getirin dedim, yapıştırın. Ben size yarın söylerim işe yarıyor mu? Akşam dokuzda kliniğimin karşısındaki Kuğulu Park'ta koşuyordum arkadaşlar. Yani düşüp bayılmam lazımdı o gün.
Ee, şeker gluten tüketimi az olan da hemen tepki göreceksiniz. Bir kısım hastada süreç uzun olacak. Yani baktığınız hasta şişman, sağlıklı beslenmiyor ya da olumlu düşünce içinde değil, biraz daha sabırla bu bantları yapıştırmasına devam edecek. Ama şu grupta çok daha kısa sonuç alacaksınız. Bakımlı olan da, güzel olan da, çalışkan da, eğlenen de tabii ki de hızlı olacak işler. Ha bir de iyi kalpli şefkat enerjisinde olanlar da böyle minnoş olacak yani. Ya hallederiz filan, kendine şefkatli, evrene şefkatli. E bu biyoenerjiyle çalışıyor bu bantlar. Onlar da tabii ki de çabuk iyileşecek. Beslenme ve giyimde renkli olacağız diye zaten konuştuk. Sağ beyin, sol beyni aktif kullananlarda. Burada mesela muhteşem bir sayısal zeka var. Ben e, iki gündür sizleri takip etmekte böyle şey oluyorum. Ya bir de anlatsana falan. Ne kadar zekisiniz hepiniz. Muhteşem kullanıyorsunuz sol beyni. Çünkü network demek değil mi? Birazcık böyle sol beyin. Ama geldiniz burada işte keman çalıyor arkadaşım, sanat filan. İşte bu harika arkadaşlar. Mucize yaratan da bu oluyor. Sağ beyin, sol beyin. Ortada bağlantı var. Köprü var. Biz buna tıbbi adı korpus callosum. Bu da geçişi yapacak. Yeni nörolojik ağlar. İşte size mucize. Bakayım yaşıma. <laughs> Evet, teşekkür ederim. Genetik çeşitlilik yaratabiliyorsak yine sağlıklı olacağız. İşte network'ün güzelliği bu. Hiç farkında olmadan bir sürü insanın genine temas ediyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok insanın geniyle temas ettiniz, beraber yemek yiyerek temas ediyorsunuz, oturup konuşarak temas ediyorsunuz. Bu da yine sizi yaptığınız iş dolayısıyla sağlıklı tutuyor. Benim Covid deneyimlerim var. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aşırı maşını olmadığı dönem. Kaç tane hasta doğurttum? Maskesiz. Hastaya da çıkartırdım maskeyi, kendim de çıkarttım. Sarıldım, öptüm. Ne ben Covid oldum, ne ailem Covid oldu. Hiçbir şey olmadı. Çünkü bu kafaya, bu sizin kafaya bir şey olmaz. Ama tabii nasıl gidiyoruz? Tedbirli gidiyoruz. Ben de size alkışlıyorum. Tedbirli gidiyoruz. Hastalıktan korkmayacağız. Ama güçlü savaşçıysak o bizden korksun. Bizim takım sağlam. Tamam. Evet, bitiriyorum son slaytım. Kimde ne kullanalım? Hepsini kullanın lütfen. Önce kendinizde kullanın. Yani siz kendinizde kullanmadığınız bir ürünü karşı tarafın bilinçaltı, düşünce gücüyle bunu hissediyor. İstediğiniz kadar anlatın anlatın bir sürü bilimsel veri. Önce kendiniz kullanacaksınız bu bantları. Omevia'dan birazcık bahsedeyim size. Çünkü bu omega üç olarak biliyoruz değil mi? Arkadaşlar bunun içinde pregnanolon dediğimiz muhteşem bir madde var. Pregnanolon ne işe yarıyor? Muhteşem. Pregnanolon stres hormonlarının öncüsü, seks steroidlerinin de öncüsü.
Yani daha açık konuşalım. Stresliyken cinsel istek olmuyor, değil mi? Ya aklı kovalıyor, nereye cinsel ilişkiye gireceksin? O zaman yolak nereye kayıyor biliyor musunuz? Yumurtlamayı kesiyor sistem, sperm üretimini kesiyor. Ya diyor şimdi üreyemeyeceğiz. Çünkü üremek demek, seks demek, çocuk doğurmak demek. Şimdi doğuracak halimiz yok. Önce bir canımızı kurtaralım. Pregnenolon stres yolağına doğru akıyor arkadaşlar. Ama ne dedim? Ham maddesi aynı. Siz bunu dışarıdan verdiğinizde hastanın cinsel isteği artacak, hastanın yumurtlaması artacak ve yaşam enerjisi artacak. Lütfen Omevia'ya bakış açınızda bir tane, bir tık da ben bunu ilave etmiş olayım. Klasik bir omega üç değil. Zaten omega üçün faydalarını e, çoğumuz biliyoruz. Hücre zarının, membranının yapısında yer alıyor. Ee, bakıyorum yine eklemek istediğim bir şeyler var mı? Night Ladies muhteşem. E, Gentleman muhteşem yine. İçinde L-arginin var. Değil mi? Ümmet Bey'le, Ümmet Bey buradadır. Dün akşam onu konuştuk. Muhteşem anlatıyor. Nitrik oksit arginin döngüsünü harika anlatıyor. Damarlarımız ne diyecektik arkadaşlar? Esnek olacaktı. İşte nitrik oksit L-arginin döngüsü bunu yapıyor. Damar elastikiyetini sağlıyor. Damarlarınız ne kadar esnekse e, tabii ki de tortu tutmayacak ama sert, katı damar, ne diyoruz? Damar sertliği. İşte hastalıkları yaratan bu. Ya da zihin yapısında sert, katı bir düşünceyi belirlemişsin. Vallahi hayır ben onu değiştirmem. O zaman hasta olma olasılığınız fazla. Zihniniz ne kadar esnek, damarlarınız da o kadar esnek. Bu da lütfen böyle aklınızda kalsın. Damara iyi geliyor. Bu ladies'te, gentleman'de arkadaşlarım. Maskeleri zaten kullanın ne olursunuz. Şu lifting maskesi falan harika. Yaptım ben de. Çıkar çıkmaz hemen aldım. Ee, bakıyorum bu yeni çıkacakları da kullanacağım tabii ki de. D vitamini içinde D üç K iki formunda kullanıyoruz. K iki vitamini çok önemli. Ben size tek tek ürün anlatmayacağım ama nokta atış bilgi vermek istiyorum. Çünkü K iki aldığınız D vitaminin hedef organa gidişini kolaylaştırıyor. İstediğiniz kadar o saf D vitaminlerini alın, hedef organa gitmiyor. Hedef organ için K iki gerekiyor. Bu da bizim ürünümüzün içinde var. Melatonin, epifiz bezi şöyle iki kaşımızın ortasında badem şeklindedir. Ee, buradan ne salgılanıyor arkadaşlar? Melatonin salgılanıyor. Ama nasıl salgılanıyor? Akşam yirmi üç ile sabah beş arasında, gece üçte melatonin pik yapıyor ve cihaz olmayacak. Cihazsız uyuyabiliyor muyuz? Telefon burada değil mi başımızda? Yani radyo dalgasının, ses dalgasının herhangi bir enerjinin olmaması lazım alanda. O yüzden bu yüzyılda bunları yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar, kaliteli, sağlıklı bir uyku için. Benim size söyleyeceklerim bunlar. Sorularınız var mı demek <laughs> isterdim ama çok kalabalıksınız. O yüzden hani bana yazabilirsiniz, sorabilirsiniz sonrasında. Ben size çok teşekkür ederim.
Ben bir sağlıkçı olarak hepinizin önünde gerçekten eğiliyorum arkadaşlar, saygıyla.
Yeter oğlum.
Sizler bizim sağlık takımının çok önemli elemanlarısınız. Lütfen ne kadar değerli ve özel insanlar olduğunuzu fark edin. Ben bunu kalbimde hissediyorum, bu enerjiyi de eminim size geçiriyorum. Ee, Bahadır Bey, Ümmet Bey, başkanlarım, Sevcan Hanım, Mustafa Bey, hepinize çok teşekkür ederim. Bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Ee, enerji dolduk hepimiz. Ee, hepimize umut oldu, ışık oldu bu organizasyon. Çalışma ayağımız iyiydi ama eğlenme ayağını birazcık biz hekimler olarak eksik yapabiliyorduk. Bu ayakta burada doymamızı sağladı. E, bu enerjiyle lütfen kendinize ve danışanlarınıza yaklaşın. Ve özetle ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu bantları lütfen alın, önce kendinize yapıştırın. Sizden arta kalanı da pazarlayın. <laughs> Önce ben. <laughs>
Tebrik ediyoruz.
Muhteşem bilgileri bizlerle paylaştığı için Doktor Sibel Orçan'a çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, kadın doğum uzmanı Sayın Operatör Doktor Sibel Orcan'a büyük bir alkış. Tebrikler. Çok sağ olun. Yerinizi alın. Çok sağ olun. Evet.